Evet Emin Bey, birinci Sarot Termal Vadi'den sonra şu anda ikinci etap Palas inşaatlarını görüyoruz arkamızda. Burasıyla ilgili kısaca bir bilgi verir misiniz? Buradaki durum nedir?
Allah'a çok şükür Sarot Vadi'yi bitirdik. Şu anda tapuları vermeye hazırlanıyoruz. İkinci etap Sarot Palas olarak 8 katlı rezidans 398 daireyle oluşulan başladık gördüğünüz gibi. 2014 sonu hedefliyoruz inşallah, bir aksilik çıkmasa ikinci etabı bitirmiş olacağız. Hemen onun akabesinde biraz sonra gideceğiz. Sarot Atlantis dediğimiz tepede 300 dönüm arazinin içinde oluşulan orada 2215 blokla bir de counter villalarla birlikte biraz sonra oraya da gideceğiz. O arazinin de çekimlerini yap. Yani elhamdülillah taş kesti bölgemizde. Allah lütfetti. Bütün dostlarımız, bütün müşterilerimiz gönüller rahat olsun. Allah'ın izniyle bölgede adım adım, adım adım, eskiden milim milim, santim santim, şimdi de metre metre, adım adım, hızlı hızlı. Burada bizim için kim ne düşünürse düşünsün. Biz bu bölgemiz için, bölgemizin tüm bürokratları ile, bölgemizin tüm insanlarıyla el ele vermişiz, gönül gönüle vermişiz. Birileri bizim hakkımızda ne tür yorumlar yaparsa da yapsın. Biz yolumuzdan devam ediyoruz. Allah'ın izniyle en kısa zamanda Türkiye'nin en büyük projesi olacak bu tesis.
Peki şu andaki Sarot Termal Vadi'de bu bölgeden kaç tane gencimiz faydalanıyor?
Aşağı yukarı şu anda gerek inşaatlar gerek tesisimizin işletme esnasında 250'ye yakın personel çalışıyor.
Peki komple proje bittiğinde bu bölgede...
Aşağı 1000-1200 civarında Sarot karşıdaki 300 dönüm arazisindeki ile Sarot Palası ile oteliyle birlikte 1250 civarında personel istihdam edecek.
Peki Emin Bey, hazır buradayken Mudurnu'daki projeyle ilgili son durum nedir?
Mudurnu projemizde bildiğiniz gibi sondajlarımız vurduk. Çok bereketli sularımız çıktı. Şimdi birileri saadet suyuyla alay ediyor. Allah lütfetti. Orada da saadet suyu çıktı. Çok verimli. 750 dönüm arazi içinde bildiğiniz gibi o bölgedeki tapular devam ediyor. O da bittiğinde 2400 proje deyip gördüğünüz gibi katalogları da gösterdik. Sarot Burcu El Babası adı altında yurt dışı bağlantılı Körfez ülkelerle beraber orada Kuveyt'teki satışlarımız devam ediyor, başlandı. Orada da 2400 triplex villa başlıyoruz. Gerek 400 odalı otel, gerek günü birlik dediğimiz müdürlere parasız yap işlet devret modeliyle, gerek sağlık merkezi ve alışveriş merkeziyle o gün geçen gün sana projeyi de gösterdiğimiz gibi o şekilde devam ediyor inşallah.
Peki hazır aklımıza gelmişken bu Mudurnu'da en fazla tartışılan konu şeydi. Mudurnular buraya Sarot Termal yatırım yaptıktan sonra Mudurnular bu suyu kullanamayacak, günübirlik giremeyecek diye öyle bir vatandaşın içinde şey var.
Zaten şimdi Günübirlikte orada şu anda biz de bildiğiniz gibi mecburen yasa gereği ihale yapacaklar. İhaleye girecekler. Kim hak edecekse bu günübirlik aşağı yukarı 60 oda otel ile birlikte kim o ihaleyi alırsa o günübirliği bedava yapacak. Biz kendimiz taahhüt etmişiz. Biz alırsak biz yapacağız.
Evet, SAROT Termal bunu taahhüt etti.
Aynen öyle.
Siz eğer ihaleyi aldığınız takdirde Mudurnu'daki hemşehrilerimize, oradaki yaşayan insanlara günübirlik ücret bedavaya.
Bedava hibe edecek. Aynen öyle. Günübirlikte tam da son sistem sağlık merkeziyle birlikte çok güzel, bizim tesisimiz kadar güzel oldu.
Buyurun diğer projeye Emin abi beraber geçelim.
Tamam inşallah.